Evet sevgili ikizler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım yirmi üç yirmi dokuz Eylül arasında sevgili ikizleri neler bekliyormuş? üç tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili ikizler için. Sevgili ikizler, çok enteresan. Çünkü boğaların son kartıydı. Kupaların ikilisi. Ne diyebiliriz? Buluşma, tanışma, ortaklık. Bazı ikizler için ikinci güzel bir işi sembolize eder. Aynı zamanda bu dönem tekseniz der ki bir elmanın ikinci yarısı, ikinci yarınızı bulabileceğiniz bir dönemi sembolize eder. Uzun dönem beraber olan çiftler için de artık güven duygusunun had safhada olacağını, evlilikle ilgili ciddi konuşmaların olabileceğini, hatta evlilik teklifiyle sonuçlanabileceğini bu olayların sembolize eder bu kart bizlere. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili ikizler için. Sevgili ikizler, vay! Dünya kartı cumartesi gününü sembolize eder. Cumartesi gününe dikkat. Çünkü nedir? Dünya kartı çok özel bir karttır. Joker'le beraber güçlü arkanlarda iki en özel karttır diyebilirim sizlere. Çünkü hareket halinde resmedilmiş yegane iki tane karttır bunlar. Ee, nedir? Tamamlama, uyum, sonuç, sonuçlandırmayı sembolize eder. Yani bir takım olaylarınızı artık sonuca kavuşturacağınız dönemi sembolize eder. Ee, terfi, terfiyi sembolize eder. Yükselme, vatandaşlıkla alakalı bir takım işleriniz varsa olumlu sonuçlanacağını sembolize eder. Fakat bunların öncesinde de tamam her şey iyi güzel de der bu kart. Sevgili ikizler der. Aa güzel kart çıktı, ben ellerimi böyle kenara koyayım, nasılsa bunlar bana hepsi gelecek dersen de hiçbir şey olmaz. Çünkü şu sorunun cevabını vermelisin der kendine. Bitirmeli mi, başlamalı mı? Hadi bakalım son kartımız sevgili ikizler için. Vay sevgili ikizler, bu dönem tılsımların ikilisi. Kesinlikle ve kesinlikle bir planlama yapıp önceliklerinizi düşünüp düşüneceğiniz, aa, ne derler ona? Bir takım olayları böyle tartacağınız dönemi sembolize eder. Aynı zamanda bu dönem kararlı olmanız gereken bir dönemi sembolize eder. Çünkü der ki şanslı değişim. Tılsımların ikilisi şanslı değişimi sembolize eder ve bu şanslı değişime çok çabuk adapte olmayı sembolize eder ee, sevgili ikizler.
Aynı zamanda ne diyebiliriz? İkinci bir iş, şanslı bir işi sembolize eder ee, bu dönemde sevgili ikizler için. Evet sevgili ikizler, sizler için yirmi üç yirmi dokuz Eylül arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Eylül ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak için ise bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.